Beyaz perdenin ve televizyon dünyasının taçsız kraliçesi.
Aa, yok canım.
Türkiye'nin bir numaralı çöp çatanı.
Ben mi?
Şov dünyasının süperstarı.
Ay çok teşekkür ederim.
Afeti Devran, Zuhal Topal ve Mustafa Kotan'la...
Aa, o ne be? Sadece Mustafa Kotan mı?
Of tamam, orayı bir daha alalım. Yönettiği dizilerle tüm Türkiye'yi ekrana kilitleyen dahi yönetmen, Allah vergisi sempati ve yakışıklılığıyla genç kızların gönlünde taht kurmuş erkek güzeli, mümtaz kişilik, soyunmaz erkek Mustafa Kotan'la Zuhal Topal'ın günlüğü başlıyor.
Ha? Daha? Oo.
Günaydın, günaydın, günaydın. Süper FM'in süper ötesi, kızıl ötesi dinleyicileri. Efendim mis gibi bir salı sabahından herkese günaydınlar olsun. Sabah mahmurluğuna, işe gitme uyuşukluğuna, uyku dolu gözlere 10 numara çözüm sunan Zuhal Topal'ın günlüğü başladı.
Günaydın Zuhal.
Günaydın Mustafa'cığım, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben deyim çok şükür.
Ha iyi o zaman ya. Programı kapatıp gidelim, herkes iyi olduğuna göre.
Allah Allah, bir dur. Aa, bu niye böyle bir şey çıkışta bulunduk ki sen şimdi? Daha bir merhabalaştık.
Zuhal, ben aslında Almanlar gibi başka bir şey yapmak istiyorum.
Efendim? Başka bir şey mi?
He, tak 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 tak, çat pat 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 pat, tak tak.
O ne ya? O ne öyle ya?
Yani neyse karıştırma, boş ver ya.
Ne öyle çat pat patlak? Çivi mi çakıyorsun? Ne yapıyorsun?
Aynen, he, çivi çakıyorum Almanlar gibi.
Almanlar iyi mi çivi çakarmış? Ne bileyim, ne dediğinden anlamadım ki ben bir şey.
Sen ne diyorsun ya? Çat pat çat pat bam güm. Sabah akşam çivi çakıyor herifler.
Ya iyi misin sen Mustafa? İyi misin? Ne demeye çalışıyorsun?
Bir de Japonlar gibi monte etmek istiyorum.
Monte?
Ama onlar şimdi robot mobot hesabı iyi monte ediyorlar ya. Keşke ben de öyle monte etsem diyorum.
Mustafa senin kafanı başka şeylerle doldurmuş birileri. Mikrofon geliyor sana güzel bir yere doğru.
E ne oldu şimdi ya?
Sus! Bulaşık süngeri, el bezi, evsel atık, kontik. Sen neyin peşindesin sabah sabah? Hadi bakayım bana, senin derdin sıkıntın ne?
Harbi ne oldu ya?
E dangıl dungul konuşuyorsun ya. Ne istiyorsun sen?
E ne isteyeceğim söyleyeyim mi?
Söyle.
Zuhal, ben aslında Taylandlılar gibi eti yumuşatmak istiyorum.
Bak bana bak. Mustafa, seni şu radyonun kapısına turnike yaparım ha. Döne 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 durursun bütün gün.
Kart mı basacaklar üstümde? <laughs> Olmaz.
Evet.
Niye?
Evet, kart basacaklar. Sen çünkü hak ettin bunu. Sen başlı başına bir kartsın zaten.
Ya niye öyle diyorsun şimdi sabah sabah, Allah Allah.
Sabah sabah asıl sen ne diyorsun? Bak ne güzel bir mesaj verdim. Uyku mahmurluğuna dedim, işe gitme zorluğuna dedim, iyi gelen program dedim, günaydınlar dedim. Sen ne diyorsun bana? Yok çivi çakacakmış, yok monte yapacakmış. Gir o zaman şimdi adını söyleyemediğim yapı malzemeleri satan bir yerde işe başla.
En iyisi ben Çinliler gibi çoğalayım be, onu istiyorum.
Yeter, yok ay ay dur sabah sabah ya.
Bak.
Vallahi bak bana daha ilk elden nöbetçileri çağıttırma ya. Efendim başladık 9'a kadar beraber olacağız. Maalesef o kuntik de bizde beraber olacak. Sakın bir yere ayrılmayın o.
Zuhal Topal'ın Günlüğü.
Dikkat! Dinleyeceğiniz muhabbet yüksek dozda gıybet içerir.
Şok şok şok.
Flash flash flash.
Sen niye biliyorsun da flash flash diye gaza geliyorsun? Ne diyeceğimi biliyor musun?
Ne bileyim ya, şimdi sen öyle girince dayanamıyorum ben de ya.
Hadi o zaman ısınalım biraz.
Hadi vallahi ısınalım.
Zuhal Topal'ın günlüğü.
Tez geçirir köprüyü.
Zuhal Topal'ın günlüğü.
Getir yavrum gözlüğü.
Biz burada ne yapıyoruz Mıstik?
Kıvılcım çıkarıyoruz, öttürüyoruz.
Ne ettiriyoruz?
Yakaladığımızı öttürüyoruz vallahi be. Bana bak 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 bak. Türk radyo tarihine adımızı altın harflerle kazıtıyoruz.
Hadi bakalım hayırlısı. O zaman başlıyorum. Baştan alıyorum. Şok şok şok.
Flash flash flash.
Messi'nin yıllık kazancı dudak uçuklattı.
La artık ne kadar fakirsek biz de dudağımız uçuklaya uçuklaya bir hal oldu be.
Aa, sende hiç dudak kalmadı. Bir şarkı vardı. Dudaksız gelin olmaz. Dudaksız. Ne öyle değil miydi o?
Duvak değil miydi?
Ah ben onu yıllarca dudaksız. Ben de tabii ki dudaksız gelin. Allah Allah yanlış biliyormuşum. Efendim haberimiz şöyle. Barcelona'nın yıldız futbolcusu Lionel Messi elde ettiği gelirle 30 yaşına doldurmayan sporcular arasında dünyanın en çok kazananı oldu. Forbes dergisinin araştırmasına göre Arjantinli oyuncu yıllık 81,4 milyon dolar yani 252 milyon TL'ye tekabül ediyormuş efendim. Huş kazancıyla en yakın rakibi Kevin Durant'a açık ara 25 milyon dolarlık fark atarak listenin ilk sırasında yer almış.
Oha!
Ne oldu, kıskandı mı kuntik?
Zuhal'cığım, insan kendine yakın olanları kıskanır. Bu bacak <laughs> herifin nesini kıskanacağım be?
Bak şimdi. Ya bir ağzını bozmadan bir şey söylemeye çalışsan.
O zaman bir şey demeyeyim ben en iyisi.
Deme bence de Mustafa ya. Allah Allah. Bu arada senin sesine ne oldu?
Ses mi? Dün iyiydi.
Evet sesim bir yere kaçmış. Oraya yeri söylemiyorum. Peki Mustafa'nın sesine ne olmuştu?
Biraz sonra söyleyeceğim.
Acaba neden sesi bu kadar da kötü geliyordu ve bir yerlere kaçmıştı?
Kötü mü?
Çok kötü, tangur tungur.
Vallahi.
Vallahi sebebini az sonra öğreneceksiniz efendim.
Zuhal Topal'ın Günlüğü. Zuhal Topal'ın Günlüğü. Ayağa diker bölüğü. At!
Evet Mustafa, sesine ne oldu? Bunu dinleyicilerimize açıklamakla mükellefsin ve borçlusun.
Ama dün yoktu. Bu cumartesi akşamı dışarı çıktım.
Hı. Ha işte oraya sadede gel. Dışarı çıktın ama
Ondan sonra şey gittim. Aa, cumartesi akşamı da radyonun buraya geldim, karşıya geçtim.
birini dinlemeye mi gittin? Nereye gittin?
Evet, bir şarkıcıyı dinlemeye gittim.
Ha ne oldu? Senin sesin niye gitti? Sen mi çıktın söyledin sen?
<laughs>
Sana ne oluyor? Söyleyen başkası, sana ne oluyor?
Vokaldeydim. <laughs> Oturduğum yerde.
Gary vokaldeydin herhalde. Gary.
Bir şey söyleyeceğim. Niye bu kadar sesim gitti?
Çok mu bağırarak eşlik ettin? Ne yaptın?
Çok da bağırmadım aslında.
Seni görmüşler, masanın üstüne çıkmışsın. Bara bara bara, vere vere vere, bara bara vere vere demişsin.
Yok be. Masanın üstüne çıkar mıyım ben?
Altına mı indin?
Yok.
Sandalyeyi ters çevirip.
Şarkıları <laughs> çok kalabalıktı.
Ha.
Karşımdaki oturan insanları sesimi duyurmak için bağırdım herhalde.
Ha evet, kalabalık ve müzikli ortamlarda genelde öyle bir sıkıntı oluyor.
Evet.
Bana da çok.
Ama şeyi unuttum. Radyoda bir işim olduğunu. Çünkü ben sesimle para kazanan bir insanım.
Dın. İşte geçmiş değil.
Niye?
Çünkü bak orada bir zarf var.
Hayır.
Karnaval ay.
Açma, okumam yok. <laughs> Okumam yok.
<laughs> Var var.
Ama ne oldu ya? Belki hastayım.
Sana bugünkü sürprizimiz buydu. Bugüne kadar vermiş olduğun emekleri seni özgür bırakıyoruz.
Sesten dolayı mı?
Freelance çalışabilirsin. Git sabahlara kadar eğlen. Şarkılar söyle. Bundan sonra rahatsın. Her sabah kalkmak zorunda kalmayacaksın. Biz de seninle uğraşmak.
Buldum, şaka yaptım ama.
Ne şakası?
Geçen hafta denize girdim.
Ha bir de bakın insan değil mi bir mesleği.
Üşüttüm.
Bak mesela benim vücudum enstrümanım, bedenim değil mi?
Evet.
Ben bununla para kazanıyorum, çenemle, bedenimle. Ben ona bir iyi bakmak zorundayım. Hem ekmek param hem de bunu yükümlüyüm. Borçluyum sevenlerime, seyreden insanlara değil mi? Biz yaptığımız iş bunu gerektiriyor. Onun için ben mesela tehlikeli sporlar yapmam, dikkat ederim yememe, içmeme, uyku düzenime.
Sen bir profesyonelsin ama.
Sen nesin? Kontek misin?
Ama ne yapayım, denizi gördüm, girmeyeyim mi?
Denizi görmüş ya, Kasım'a gelmişiz neredeyse, bir de Foça'da.
Evet, çok güzeldi ama.
Dur dinleyeceğiz Foça anılarını, bir müzik arası.
Zuhal Topal'ın Günlüğü. Zuhal Topal'ın Günlüğü.
Sıktırmayın ümbüyü. Anladınız mı lan?
Ne yaptın Foça'da bakayım anlat. Seni Foça'nı alırım ha.
Karnaval... Hayır ama bir şey... <laughs> Niye gittim bir sor.
Ha niye gittin sorayım.
Radyo için gittim.
Ay canım.
Vallahi karnaval için gittim.
Canım.
Bu Süper FM Facebook hesabı var ya.
Evet.
Oradan arada biz de yapmıştık ya canlı yayınla.
Ha İPO ile yapmıştı.
Onun için gittik.
Ne yaptın peki? Kimle konuştun? Kimi bağladın yayına bakayım anlat.
Bu Rüzgar'ın Kalbi setine gitti.
Ay canım sevgili Serdar Şenol'u.
Ah, çok selam söyledi sana.
Aleyküm selam, öpüyorum kardeşim benim.
İyi bir çocuk.
Çok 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 yapar.
Ama Deniz'i daha çok seviyorum. Oynayan başroldeki kız.
Denizi yüzmekte oldun denizime.
Yok yok, Baysal'dı. Deniz Baysal'dı.
Peki denize niye girdin bu soğukta?
Ondan sonra gittim otele.
Zaten İzmir'in denizi soğuktur Foça'nın.
Ama yanıyorum. Ne yapayım ben, <laughs> Allah Allah. Aa, söndüremedi kimse.
Ateşli çocuk.
Dedi,
Ay şuraya bu şey yangın söndürücüler var dışarıda, alayım onu da onunla söndüreyim seni.
Zaten yayından sonra gittim ya. Uçaktan indim, bir ter basmıştı beni.
Eyvah.
Dedi. <laughs> Akşamüstü giderim sete dedi.
Ha.
Ondan sonra denize girdim. Manyomu da yanıma almıştım zaten.
Manyonu.
Ama güzel geldi.
Güzel gelmiş, belli, resimlerini gördük. Aa dedim, Foça'da deniz anası.
<laughs> Bir şey söyle.
Daha doğrusu deniz babası.
Denizde bir tek ben vardım biliyorsun.
Fark ettim, 70'sin zaten. Ufak çapta bir tsunami'ye sebep olmuşsun.
Kimse yoktu.
Kıyıda kumda oynayan çocuklar kaçışmış. Ay bu ne, bir şey geliyor diye.
Sonra sete gittim, herkes şoka girdi zaten.
Sahil güvenlik gelmiş, seni tutup çıkarmışlar.
Yok ama
Sonra kıyıya vurmuşsun. Üstünden de fısıt fısıt diye fıskiyen varmış, su çıkarıyormuşsun.
eğlendim ama güzeldi Foça.
Gerçek güzeldir Foça ya. Benim eşim sevgili Korhan'ın 20 yılın çocukluğunun gençliğinin geçtiği yerlerdir Foça, eski Foça.
Abi ben ev kiralamayı düşündüm Foça'da.
Ay lütfen kırayla ve bundan sonra orada yaşa.
Hayır ama dur.
Bak ne güzel sahil kasabası, sen tam senlik.
Ama bir şey söyleyebilir miyim lütfen?
Söyle.
Korhan enişteme danışmam lazım. O oraları bildiği için diyeyim ki Korhan enişteciğim bana bir ev kiralar mısın? <laughs>
Ha, işi gücü yok zavallı kocacığımın, bir de senin için emlakçılık yapacak.
Ne var? Al eniştem değil mi? Kaç tane eniştem var be? Sen bir şey söyleyeceğim.
Ay kıyamam ya. Ay şu an var ya, beni duygulandırdın. Çok duyguluyum.
Dün konuşmadık da onu. Pazar günde reklam çekti.
Evet ya, evet, bir reklam filmi çektik. İnşallah pek yakında. Sinemalarda dermişim. Her yerde herhalde güzel bir reklam filmi. Bu hafta benim de yoğun geçti. Var mısınız yok musunuz da katıldık.
Zuhal.
Programımızdan bir çift için.
Aa nasıl geçti?
Güzel geçti. 29 Ekim'de yayınlanacak o da.
Bir şey söyleyeceğim.
Heyecanlı, keyifliydi. Sabah 6'da bitti çekim ya.
Çok yakın arkadaşız ya biz.
Evet.
Bak mesela sen reklam çektin, ben de reklam çekeceğim bu hafta.
Maalesef.
Bak ne kadar kalp kalbe karşı ya.
Aa, kalp kalbe karşıymış.
Bir de ikimiz de benzer şeyleri çek.
İnşallah denk gelmeyiz de hiçbir şey.
<laughs> Yok bir de hafta sonu bütün gazetelerde manşetteydi.
Estağfurullah. Evet, bir iki röportaj yaptık.
Ya niye estağfurullah?
Sağ olsunlar.
Güzeldi ama.
Teşekkür ederim. Okuyanlar varsa da umarım keyif almışlardır. Keyifli sohbet ettik ya. Peki ay çok fazla benden konuştuk. Bir ara verelim. Devam edeceğiz.
Zuhal Topal'ın Günlüğü.
Zuhal Topal'la ilişki durumu.
Genç kızların nesi? Söyle bakayım. Mustafa.
Nar tanesi, nur tanesi, bal tanesi, bir tanesi.
Sağ ol. Yerim. Ay canım.
Zuhal Topal tabii ki de.
Ay estağfurullah.
İlişki durumu başlatıyorum.
Hadi gönder gelsin ilk sorusu kati.
Bursa'dan Sevcan demiş ki: Zuhal ablacığım, ne yaparsam yapayım erkekler bana ilgi duymuyorlar.
Sevcan. Ne yaparsan yap aşkla yap Sevcan. Evet.
Türk dizisi izle izle bir sürü duygusal hareket biriktirdim. Ama hiçbirine uygulayabileceğim bir erkek yok.
Aa.
Önüme gelen ilk erkeğe patlayacağım diye ödüm kopuyor. Ben ne eksik yapıyorum ablacığım? Bu adamlar niye bana bakmıyor?
Sevcancığım tatlım kıymetlim. Biz şimdi buradan nasıl bilelim neden bakmıyor? Çok uzaktayız buna cevap vermek için. Bin türlü etken olabilir.
Şimdi böyle bir şey olabilir mi ya? Ben inanmadım buna.
Neden?
Ortada bir kadın var Nefes alıyor ve erkekler bakmıyor.
<laughs> Terbiyesiz Mustafa.
Zuhal yalan mı ya, Allah Allah. O zaman inanmayanlar beni Instagram hesabımı eklesinler, Mustafa Kotan.
Bak şimdi ya. Ya bir dur, gene takipçi kastın ya, işini yapsana sen.
Tamam, devam ediyorum o zaman.
Hadi et bir zahmet.
Sarıyer'den Büşra.
Evet.
Zuhal abla, eski sevgililerime taktığım çeyreklerle kuyumcu açardım.
Aa.
Hepsi de insafsız gibi sürekli davet ediyorlar.
Ha.
Ben de artık değişik miyim neyim, sürekli girip çeyrek takıyorum.
Gitme.
Hayır, kendi düğünüme de çağıramayacağıma göre geri dönüş de olmayacak. Ama yine de gitmeden duramıyorum. Ben değişik miyim Zuhal ablacığım?
Değişiksin Büşra, evet.
Hem de dep değişik.
Dep değişik ne demek? Kuytik.
Şimdi uydurdum, kulağa güzel geliyor.
Mustafa senden bir şey rica edebilir miyim?
Aa, buyurun tabii ki.
Bir süre bir şey uydurmasan, önce bir Türkçe düzgün şekilde konuşsan, telaffuz etsen, sonra varyasyonlara geçsen.
Seni mi kıracağım be?
Kırma.
Tamam.
Aferin, aferin.
Zuhal Topal'ın Günlüğü.
Zuhal Topal'la ilişki durumu.
Kastamonu'dan bir gül.
Bir gün, evet.
Zuhal abla, kaynanam saçlarını yeşile boyattı.
Ha canım. Ah, Lady Gaga mı kaynanası?
<laughs> Geçen ayda maviye boyatmıştı.
Amanın.
Bir önceki senede bir ara mora boyatmıştı.
Aa.
Gökkuşağı gibi <laughs> kaynanam var. Görsen çok bekli.
Rainbow sendromu.
Tek işi diyor eve gelip kısır yapmak diyor. Beni çok seviyor ama sıkıldım artık diyor. Bana iyi davrandığı için de kocama da şikayet edemiyorum. Oturuyorum yeşil kafalı kaynanamla sarma sarıyorum. Patates salatası yapıyorum. Çok sıkıldım, ne yapacağım?
Şimdi siyah saçlı olsa kayınvaliden sıkılmayacak mısın tatlım, ben çözemedim ki. Nesi var yeşil saçlıysa yeşil saçlı.
Acaba kaynana rockçı mı?
Evet, biraz asi bir tavır durumu var sanki ha kayınvalide.
Belki de metalcidir ha.
Olabilir. Metallica falan dinliyor olabilir.
Ama bana ne be milleti kaynanasından?
Benim bölümümde niye sen çemkiriyorsun insanlara ya? Ama eğlenceli olur.
Diğer soruya geçeyim mi?
Rock konserlerine falan giderler mesela, güzel.
Ama kaç yaşında kaynana acaba?
İşte bilemiyorum. Onu da yazsın bize bir zahmet. Haftaya da onu.
80 yaşındaysa gidemez.
Neden almıyorlar mı?
<laughs>
Hadi yeni soruya geç. Ticari.
Devam ediyorum Zuhal Başkan.
Bekleme yapma.
Topkapı'dan Gökçe.
Hı.
Zuhal abla, kocam tam bir fındık kıran. Günde 4-5 kilo fındığı garanti.
Ah.
Ama ağzıyla kırıyor fındıkları.
Ah.
Diş mineleri hep zarar görüyor.
Yazık.
Yaşlanınca takma diş takarsa ben direkt boşarım ablacığım. Baştan konuştuk. Takma diş varsa ben yokum dedim.
Hı.
O da tamam dedi. Şimdi bu yaptığı hareket acaba kendisini önceden boşandırtmaya çalışıp nafakadan kurtulma hareketi olabilir mi?
Sen ne diyorsun bu soruya? Yorumun nedir Mustafa, cevabın?
Ya evde oturup fındık kıran adam zararsızdır ya. Öyle şeyler düşünmez bence.
Nereden vardın bu kanıya anlamadım. Nereden bileceğiz ki biz bunu?
Zuhal'cığım öyle olsa fındıkları dışarıda kırmaz mı?
Nöbetçiler!
Zuhal Topal'ın Günlüğü.
Kotan Postası.
Zuhal Topal'ın ballısı.
Başlıyor Kotan postası.
Hazırsan ilk sorun geliyor Kotan Bey.
Buyurun.
Kotan da olmadan sorayım. Ho! Efendim Isparta'dan Serpil diyor ki Sayın Kotan'a. Mustafa, kocam pilatese merak sardı. Kocaman da bir pilates topu var. Sürekli onunla vakit geçiriyor. Adını da Meltem koymuş. Üstüne çıkıp çıkıp zıplıyor. Ben bu adımı Meltem'den nasıl ayırırım Mustafa?
Meltem'i patlatsın.
<laughs> Çok kolay oldu ya. Top yani Meltem'in ismi bu arada. Meltem topun ismi değil mi?
Topun adı da bak ama dur ya şimdi onu patlatırsa gider kendine yeni bir tane daha Meltem alır.
Onu da patlatır o zaman.
Ya işte sorun Meltem'de değil, adam gider alır. Bence pilates topu Meltem'den ayırmamak lazım. Ya bırak vakit geçirsin, ne olacak ya?
Hı.
Yoksa pilates topu olmayan başka Meltemler bulur sonra, Allah korusun.
Bravo, yaşam koçu gibiydi Mustafa.
Ya <clears throat> sıradaki soru lütfen, var mı başka soru?
Aa var, sen havalara bak. Özgür diyor Beşiktaş'tan. Mustafa selam. 3 yılda pul koleksiyonu yaptım. Fakat daha kimseye gösteremedim. Ondan önceki kelebek koleksiyonumu da kimseye gösterememiştim zaten. Ben boşa mı koleksiyon yapıyorum ya? Sen ne diyorsun demiş.
Vallahi bence boş yapıyor. Yani koleksiyonu kimseye göstermedikten sonra öyle koleksiyona ben yani.
Aa! Aa! Keyif için yapsın. Aa!
Ya Allah aşkına ya. Keyif için koleksiyon mu yapılırmış ya? Başka şeyler dinlesin. Sosyal aleme bir girsin baksın.
La havle ve la. Bakırköy'den Polat diyor ki Mustafa abi kaynanam kendini dibinde azıcık su kalmış damacası. Ayda! Bu bizi trollüyor.
Pompalayacak.
Sürekli hıms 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 diye ses çıkarıyor. Ne yapacağız demiş.
Tadını çıkar.
<laughs> Ya Rabbim ya.
Bak nerede bulacak böyle kaynanayı ya? Bas kafasından ses çıkarsın. Vallahi mis.
Lütfen hayır, ben kabul etmiyorum. Kayınvalide sorularını artık almayacağım. Yeter artık ya. Aa, trollüyorlar mı bizi? Nedir? Hep de sana geliyor böyle saçma sapan sorular.
Hayır, trollemiyorlar.
O zaman koca Mustafa Paşa'nın İrem'i cevapla. Mustafa abi, kocam inanılmaz bir okey tutkunu. Geçen eve 2 tane dansöz getirdi. Okey'e 4. olsunlar diye getirdim diyor bir de. Arada bir buna okey gelince kendi alnını değil dansözlerin alnına yapıştırıyor. Hay dansözler de gerçekten çok iyi okey oynuyorlar bu arada. Ne yapacağım ben bunları demiş. Aa.
Papaz kimde oynamaya davet etsin onları. Kolaysa onda yensinler.
Mustafa sorun bence burada oyunda değil galiba ya.
Ya nerede ya? Sürekli yeni yiyorlarmış işte.
Ama adam evet dansöz getirmiş baksana.
İşte ne güzel eğleniyorlar. Bunda ne var ki?
Hayda. Sana da anlatan da zaten kabahat. Üf.
Vallahi beğenmiyorlarsa bana yollasınlar dansözlere. Yılbaşına da az kaldı. Vallahi idman yaparız ha.
Nöbetçileri bana çağırttırma, mikrofonu saplattırma.
Zuhal Topal'ın Günlüğü.
Yurttan ve dünyadan tırt haberler.
Elimde insanlara yardım etmenin ne kadar basit olduğu ile ilgili yardım eden için ufak ama ihtiyacı olanlara da mucize gibi gelecek güzel bir dokunuşla neler yapabileceğimize dair bir haber var sevgili Mıstık, paylaşmak istiyorum valla dinleyenlerimizle.
Dinleyenlere mi dokunacağız yani?
Ya zıpıtmasana bir ya.
Elim sende mi olacağız, anlamadım vallahi ya.
Yahu içimizi ısıtan bir haber okuyacağım.
Aa, hadi ısınalım o zaman.
Bir grup gönüllünün oluşturduğu Çorbada Tuzun Olsun inisiyatifi evsiz yurttaşların ücretsiz yararlanabilecekleri kıyafet mağazası kurmuş.
Hiç para vermiyorlar yani.
Aynen.
Beleş.
Beleş demeyelim de bedava diyelim işte.
Kredi kartından mı çekmiyorlar?
Hayda, para mara yok Mustafa.
Hayır, haberi zihinleri iyice çakalım diyorum ya, parlatalım.
Ay, kuntik. Efendim yaklaşık 2 yıldır İstanbul'da evsiz yurttaşlar için gönüllü faaliyet gösteren Çorbada Tuzun Olsun, kış ayları öncesi evsizlerin kendi ihtiyaçları olan kıyafetleri ücretsiz olarak deneyip edinebilecekleri bir kıyafet mağazası olarak açmış.
Helal olsun be size. Biz de yardımcı olabiliyor muyuz peki?
Evet, tamamen gönüllülerin desteğiyle kurulan ve şu anda kışlık kıyafet ya da battaniye gibi eşyaları kabul eden kıyafet mağazası Beyoğlu Şehit Muhtar Mahallesi'ndeki Süslü Saksı Sokak'ta efendim. Mağazada elbiselerin konulduğu raflarda yine gönüllülerin desteğiyle yapıldı. Ayrıca Çorbada Tuzum Olsun inisiyatifi yardımda bulunmak isteyenlere Facebook üzerinden çağrı yapıyor.
O zaman ne yapıyoruz Zuhal?
İnsanları bu oluşuma yardıma çağırıyor ve katkıda bulunan tüm arkadaşları da canı gönülden alkışlıyorum. Helal olsun size be.
Ya
Gönder Fatih.
Zuhal Topal'ın Günlüğü.
Dikkat! Dinleyeceğiniz muhabbet yüksek dozda gıybet içerir.
Hanımlar, bugün bebek pudrasının birbirinden farklı, pratik ve bilmediğimiz birçok kullanım alanından bahsedeceğiz. Hanımlar, pudra kirpiklerinize hacim kazandırır. Maskaranızın ilk katını sürdükten sonra bir miktar pudra sürün. Bir kat daha maskara sürdüğünüzde kirpikleriniz ekstra uzun ve volümlü görünür.
Zuhal, bunların hiç haberim olmasa da böyle güzel kirpikli kadınlar göreyim istiyorum. Olur mu öyle?
Gör işte, gör bak kadınlar neler çekiyor. Gör de biraz empati yap.
Tamam canım, bir ara yapacağım.
Ayrıca pudrayı dolanan zincirinizde, kolyenizde, parmak uçlarınızda bir miktar sürdüğünüzde hop hemen açılır.
Peki direkt üstüne döksek kendi kendine açılsa?
Mustafa'yı ciddiye almıyoruz ve şunu da unutmuyoruz. Pudra yağ lekelerini çıkarır. Kıyafetlerinizdeki inatçı yağ lekelerinin hem iç evet hem de dış tarafına bebek pudrası döküp bir saat beklettikten sonra yıkayın mesela.
Pudra. Bu bilgiye 5 üzerinden 2,5 veriyorum.
Ayrıca pudra kuru şampuan olarak da kullanılıyor hanımlar. Saçlarınız yağlı gözüküyorsa, duş almaya vaktiniz yoksa saç diplerinize bebek pudrası serpiştirerek masaj yapın. Pudra görüntüsü yok olana kadar tarayın. Oh, mis gibi olacaksınız valla.
Zuhal'cığım tebrik ediyorum seni.
Efendim canım. Sağ ol.
Gerçekten hemen gidip pudra alacağım. Ya dalga mı geçiyorsun?
gibi bilgi bu Allah aşkına, Allah Allah.
Seni terbiyeye davet ediyorum.
Ya ne yapacak?
İcabet edersen çok sevinirim.
Ya sen bırak bırak, dün bizim programdan sonra ne olmuş sen direkt bu cisim programı var ya, sabah programı.
Hay ne olmuş? Hı?
Kürk mantolu Madonna var ya.
Evet.
Sen duymadın mı?
Hayır duymadım, anlat bakayım.
Bir tane gazeteci mi, bir kadın, radyocu mu ne işte, Funda mı Fulya mı ne?
Ha?
Zuhal sen bu kürk mantolu Madonna.
Evet.
<laughs> Sabahattin Ali'nin eserini Madonna'yı gerçek Madonna zannetmiş bizim Madonna.
Oo!
Şimdi bu nedir? Bu ne? Bir de diyor ki okudum diyor kitabı ya.
Oo! Eyvah.
Abi bu kadar da olmasın ya.
Bence de.
Ya bu nasıl bir cehalettir ya Allah aşkına ya. Demek ki ne yapacaksın? Öyle her ağız bık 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 laf yapanı koymayacaksın. Biz mesela burada bilmediğimiz konular hakkında konuşuyor muyuz? Atom parçalıyor muyuz?
Hiç.
Hiç. Ya Zuhal bir de Jace diyor ki
Çok komikmiş. Ne diyeceğiz?
kitap 1943 yılına geçiyor diyor.
<laughs>
Kadın diyor ki 43 yılında Madonna var mıydı?
Oo! Oo!
Ya Madonna'nın aşkları diyor.
<laughs>
Ya inanamadım ya.
Sosyal medyaya düşmedi mi bu?
Trend topik oldu be.
Aa, şaka yapıyorsun, hiç haberim yok.
Kaç saat konuşuldu?
İlgilenmediğim için kendisiyle.
Sabahtan akşama kadar.
Aa.
Acaba mesela bugün nasıl bir açıklama yapacak onu merak ediyorum ha. Bence hiçbir şey demesine.
Bence de bunun üzerine daha ne denir ki? Daha da...
<laughs> Bir Madonna şarkısı çalsak diye yollasak ona.
<laughs>
Like a Virgin.
Vallahi yerli müzik çalıyoruz, yoksa Metro FM'de çalsınlar bizim için.
Bir şey çok ayıp değil mi ama ya?
Ya işte Mustafa'cığım bak, zaten sorunlar şöyle başlıyor. Herkes her şeyi bildiğini düşünüyor ya. Bir de böyle ahkam kesmek, bilmedikleri konular hakkında fikir yürütmek, yorum yapmak, insanlara bir şeyler söylemek, karalamak o kadar kolay oldu ki işte böyle Allah insanın ayağına dolandırır.
Bunun üstüne bir şey demeyeceğim.
Bence de.
Zuhal Topal'ın Günlüğü. Zuhal Topal ve Mustafa Kotan'la Süper Sabahlar.
Efendim gündelik hayatta biliyorsunuz ufak ama böyle hadi ya dediğimiz aksilikler vardır ya. Şimdi bize böyle bir mutsuzluk tanımı yapar mısın?
Evet var.
Bir örnek verir misin Mustafa?
Vallahi yapamayacağım çünkü dediğinden gerçekten bir şey anlamadım.
Niye evet diyorsunuz ama?
Ya ben anlamayınca evet diyorum zaten. Her anlamadığıma da anlamadım desem o program bitmez.
Ay ay. Efendim elimdeki listede böyle mutsuzluk tanımlarını derlemişler.
Ne yapacağız yani?
Sence?
Okuyacağız bence.
Aa bravo, Mustafa'ya da bir alkış. Efendim dişinizi fırçalarken kendi fırçanızın yerinde durduğunu görmek.
Ha, meğer başkasının fırçasıyla mı fırçalıyormuşuz?
Aynen John Wayne'e karşı.
Çok kötü bir durum değil mi ya?
Ay, içim kalktı.
Evet evet.
Ben...
Çöp atarken plastik poşetin deliğinden ayağa karpuz suyu dökülmesi.
Vallahi sen beni kusturacak mı be?
Arkadaşınızla vedalaştıktan sonra aynı yolda bir süre yan yana yürümeye devam etmek.
Ben olur böyle şeyler ama bundan mutsuz olan maldır be.
Doğru konuş.
Hayır, bundan mutsuz olan değişiktir diyeyim o zaman, ne diyeyim?
Şoföre müsait bir yer demeye 50-100 metre kalmışken başka bir yolcunun inmek istemesi üzerine kalmış şurada 5-6 bin lira tekrar durdurmayayım şimdi diye düşünerek inip yürümeye başladığınızda o dolmuştaki başka birinin de tam da senin inmek istediğin yerde araca durdurduğunu görmek.
Ben bunu da anlamadım.
Bunu ben de çok anlamadım aslında ya. Ne bileyim, verdiler okuyoruz işte, ne yapalım, ekmek <laughs> parası. Ayağa bol gelen terlikle yokuş yukarı çıkmak.
Bak bu çok büyük dert, ben bundan çok çektim ha.
Valla.
Allah. Ne be? Dalga geçiyorum, ilk defa duyuyorum be. Saçma sapan bir dertmiş ama.
Mont giyerkene kazağın kol kısmının omuza doğru sıyrılması, montun bilek kısmından el sokup kazak kolunu yakalayıp çekmeye çalışmak.
Bunun dizisini yaptılar Zuhal. Lost diye.
Aa.
İnanılmaz bir dizi olmuş biliyor musun? Vallahi izlemeyenler izlesin.
Onun sonu da pek anlaşılmamıştı. Biz 5 sezon izlemiştik de sonra bir güzel J.J. Abrams'a sevgilerimizi yollamıştık Korhan'la.
Onun yeni dizisini seyrediyorum ben.
Ya bırak J.J. Abrams'ı şey mi, Anthony Hopkins olanı mı?
Evet.
Ondan da hiçbir şey anlamadım.
World.
West. Ne o saçma sapan.
Aa.
Abraham kafayı yemiş. Abraham, Abraham.
<laughs> Toprağım der gibi söyledin. Akraba mısınız adamla?
Bir kendine gel Abraham, Abraham.
Niye öyle diyorsunuz? Adam yaratıcı.
Arka arkaya tırt diziler. Ne yaratıcı, ben de öyle uydurayım bir tarafımdan yazayım Allah.
Genius. Zuhal, bizler böyleyiz.
Sonra da Fantastiko'ya, rüyaya bağlayayım. Oldu.
Hayat bak, bizler böyleyiz.
Neyleyiz?
Bizler yönetmenler, böyle yapımcılar, böyle yaratıcı insanları.
Ay senin Abraham'la kendini aynı kefeye koyman. Ay bayılasam, bayılasam, bayılasam.
Niye? Abraham'dan neyim eksik benim hep?
Abraham'dan ne fazlan var, eksiğin yok arkadaşım.
<laughs>
Allah'ım ya.
Ne adam bir Lost yaptı diye ne oldu?
Bir Lost yaptı.
Bak sonu bile anlaşılmadı be.
Lost oldu tost.
<laughs>
Sevgiyle hala anıyorum. Vallahi Amerika'da olsaydım o döner bir gider. Puh senin cibilliyetine derdi.
Vallahi sinirlenme, şu Abraham bir mesaj atayım mı?
5 sene bizi. 5 atsana şuna bir yaz. Allah aşkına gelsin Abraham buraya.
Ne diyeyim?
Gelsin Abraham buraya.
Jetlag olur, korkuyorum.
Ben jetlag yapacağım onu.
Ama abi yeni diziyi beğenmedin mi be?
Hayır hiç beğenmedim.
Aa.
Vallahi geçen gün seyrettik bir bölüm, hiç hoşuma gitmedi.
Aa ben beğendim.
Ben beğenmedim.
İyi, beğenme.
İyi bu mu?
Ama sen...
Programın sonunu böyle mi getirecektik?
Yok daha var.
Böyle mi olacaktı?
Daha var ya zamanımız.
Yok be, bitti işte ya. Bitti.
Ay ne çabuk bitiyor ya.
Aa bunu sen mi söylüyorsun? Gonti. Zöbbü. Efendim bugün de yayınımızın maalesef sonuna geldik ama yarın sabah yine saat 7'de Süper FM'de olacağız. Zuhal Topal'ın gününde buluşmak üzere. Hoşçakalın.
Görüşmek üzere.
Zuhal Topal'ın Günlüğü.